Bugünkü konuğumuz Emir Ahmet Bilgili. Emir Ahmet Bilgili yeni medya ve video sanatı alanında çalışmalar yürüten bir sanatçıdır. Kendinizden biraz bahsetmek ister misiniz?
Ben Emir Ahmet Bilgili. Yaklaşık on senedir bu işi yapıyorum. üç D olarak çalışmaya başladım. Ürün tasarımcısıydım. Bu şekilde ilerledim. Ondan sonra daha video, animasyon tarzı işlere yöneldim.
Aynı zamanda kendisi C G I, üç D animasyon ve F X üzerinde çalışıyor. Dijital sanat eserleri sergiliyor. Ve son zamanlarda çıkan hayvan hakları yasasına karşı kaç tane çalışmanız bulunuyor Instagram üzerinde. Bunlar da gerçekten dikkat çekici çalışmalar. Aynı zamanda yenilikçi ve gerçekten dikkat çekici içeriklerinizle bu alana ilgi duyan insanlar için ilham kaynağı olabiliyorsunuz. O zaman direkt sorulara geçiyorum. İlk olarak bu alana yönlenmenizde neler etkili oldu?
Bir şey üretmeyi çocukluğumdan beri çok seviyorum. Ailem mobilya üretiyordu. Onlarla birlikte tasarım yapmaya çalışıyordum kendi çapımda. Sürekli okulda da daha yazılı derslerde değil ama bu derste resim çiziyordum. Yani bir şey üretmeyi, çıkartmayı çok seviyordum. Teknolojinin de anlatımda veya üretimde daha sınırları açtığını keşfettikten sonra bu işlere yönelmeye başladım.
O zaman dijitalden bahsettiyseniz onunla alakalı bir soru sorayım hemen. Görsel sanatlar alanında yeni medyanın sunduğu olanakları ne şekilde değerlendiriyorsunuz? Örneğin yapay zeka veya artırılmış gerçeklik işlerinize nasıl bir etkide bulunuyor?
Bence hikaye anlatımını ciddi şekilde genişlettiğini düşünüyorum. En başta ben de çok iyi bakmıyordum. Daha fazla emek harcayıp ürettiğimiz işlerin daha kıymetli olduğunu düşünüyordum. Bunu temel sanat, resim, heykel vesaire gibi temel sanat unsurlarda da dijital sanatı karşılaştırıyordum. Ama bir süreden sonra dijital sanatın da temel sanatlara dahil olabileceğini düşündükten sonra şu anda aynı şekilde yapay zeka ile yapılan şeylerin de dahil olduğunu düşünüyorum. Çünkü genişletiyor üretimimizi.
Peki sizi kısıtladığını düşünüyor musunuz? Mesela yeni çıkan yapay zekalar şimdi hani direkt kendiniz komutunu girdiğinizde yeni bir içerik üretiyor.
Hı hı.
Ama siz bu içeriği üretmek için bayağı bir hani düşünceyi sarf etmeniz gerekiyor veya bir anı yakalamanız gerekiyor.
Yani orada yine ilgi çekici kısım hikayeyle ilgili olduğu için ne düşündüğümüzle ilgili yani.
Önemli olan promptu kimin yazdığı diyorsunuz yani.
Aynı şekilde düşünüyorum. Tabii inanılmaz bir destek veriyor üretim adına veya hayal gücü adına ama tabii aynı şekilde bazı kalıplara da sokuyor. Trendler olduğu gibi bazı trendler yaratılıyor. Uçan kedi gibi sallıyorum mesela. Herkes bunu yapmaya başlıyor. Böyle kalıplara sokuyor insanları. Önemli olan da o kalıpları yıkıp çıkabilmek, daha başka şeyler üretebilmek.
Peki bir videoyu sanat eserine dönüştüren en kritik bileşen nedir? Yani görüntü, kurgu yoksa hikaye mi?
Bence üçü bir arada ama en önemlisi hikaye. Güçlü bir kurgu da bunu pekiştiriyor. Üçü de çok önemli ama sonunda, yani başında daha doğrusu en önemli olan şey hikaye.
Dördüncü sorum, sanat eserlerinizde yer alan içeriklerin kurgusal düzeni izleyiciye belirli bir duyguyu hissettirmeyi mi amaçlıyor yoksa kendi içinizdeki bir ritüeli mi yansıtıyor?
İkisi de oluyor açıkçası.
Biraz daha kendimle alakalı oluyor genelde. Yapıp da kendim çok beğenmediğim bir şey insanlar çok fazla sevebiliyor. Sallıyorum birden ona kadar on videom varsa onuncu video dediğim şey birinci video olarak ilgi çekebiliyor ama onun, yani benim birinci olarak çok sevdiğim video hiç ilgi çekmeyebiliyor.
Daha önce hani paylaştığınız ama içinize sinmeyen ama insanlar tarafından bayağı sevilen bir içerik oldu mu?
Oldu, çok oldu, evet. Genelde öyle oluyor zaten.
<laughs> Sevmedikleriniz.
Evet.
Beşinci sorum, sizi bir video art sanatçısı olarak tetikleyen ya da motive eden anlar nelerdir? Hangi hisler sizi üretmeye iter?
Bence duygular oluyor genelde.
Peki bu duygular iyimser mi yoksa genelde düşündürücü duygular mı oluyor?
Yani ikisi de olabiliyor. Tabii bence mutlu duyguları yansıtmak çok daha kolay ama negatifliği yer, ya bir de o da çok şahsi bir şey olduğu için nasıl yaşadığınızla alakalı çok nadirdir benim. Yani daha mutlu olmayı, mutlu etmeyi, güldürmeyi işte o şekilde düşünüyorum.
Altıncı sorum, bir videoda durağanlık ve hareketlilik arasındaki kontrast sizin sanatınızda ne ifade ediyor? Bu ikilikle nasıl oynuyorsunuz?
Durağanlıkla hareket birbirini dengeliyor gibi düşünüyorum. Durağanlık seyirciyi sahnede biraz <laughs> gerken harekette duygusal yoğunluğu arttırıyor gibi düşünüyorum.
Yedinci sorum, bir eserinizde izleyiciyi düşündürmeyi mi yoksa sakinleştirmeyi mi tercih edersiniz? Neden?
Düşündürmeyi çok tercih ederim. Düşünülmesi gereken şeyi çok net olarak vermek yerine düşünerek bulunmasını istiyorum. Ya da herkesin onu çok net anlamasını istemiyorum açıkçası.
Herkesin farklı bir yorum katması.
Evet, kesinlikle. Ama neşelendirmeyi de çok seviyorum. Yani ilk tercihim o olur ama.
Sekizinci sorum, bir sanatçı olarak size dijital çağ yaratıcı özgürlükleri genişletiyor mu yoksa belirli kalıpları mı hapsediyor?
Bence genişletiyor ama dediğim gibi aynı zamanda da belirli kalıplara, yani işte belirli bir şarkıda video yapma, belirli bir konsepte video yapma gibi şeyleri de çok fazla itiyor. Herkes aynı şeyi yapmaya başlıyor. Daha önceki sorularda da böyle bir cevap vermiştim. Yani o, o kalıbı yırtınca yine aynı şeye geliyor ama bu her şey için geçerli.
Dokuzuncu sorum, bu alana ilgi duyan ve adım atmak isteyen kişilere ne önerirsiniz veya söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öğrenmeyi hiç bırakmamaları lazım. Yani hep öğrenmek gerekiyor her gün, her zaman. Yani sürekli gelişiyor, çok hızlı gelişiyor. Takip etmek gerekiyor. Üretmek gerekiyor, vazgeçmemek gerekiyor. Duygularını ifade ederken korkmamak gerekiyor. Çekinmemek gerekiyor.
Ve eserlerinizde en sevdiğiniz eser ne ve sizin için ne anlatıyor?
Yani en sevdiğim bir eserim diye ayır, ayırdığım bir şey yok ama bazı, yani bazılarını çok seviyorum. Daha duygu ya da müzikle birleştiği, özellikle sesle birleştiği yerlerde daha çok seviyorum.
Teşekkür ederim o zaman bizim röportajımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.